Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allahümme salli ala seyyidine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim. Değerli din kardeşlerim, Müslüman kardeşlerim, sohbetimizin konusu namaz. Kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yolundan gidilmiyor ve Peygamber Efendimiz'e hocalarımız benzemiyor. Sahabeler gibi cemaatlerde olmuyor. Kardeşlerim, Allah Resulüne hocalarımız çok saygısızlık yapıyorlar. Hocalarımız Efendimizin varisleridir ama varis gibi davranmıyorlar. Peygamber Efendimizin kıldığı namaz gibi namaz kıldırmıyorlar. Utanıyorum, sıkılıyorum. Peygamber Efendimiz'e saygısızlıktı bu. Yani Müslüman, mümin Peygamber Efendimizin yolundan gitmiyor. Bakıyorum şu hocalara, namazlardan hep çalıyorlar. Namaz gibi namaz kıldırmıyorlar. Efendimizin yolundan gitmiyorlar. Peygamber Efendimizin sevgisi yok. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. O kadar sevgisizlik, ahlaksızlık, terbiyesizlik, namazdan çalıyoruz, hırsızlık yapıyoruz. Peygamber Efendimizin ümmetiyiz. Bizlere öğrettiği namazı biz ümmeti Muhammed yapamıyoruz, bilmiyoruz, ilgilenmiyoruz, beceremiyoruz. Ve Rabbimin huzurunda saygısızlık yapıyoruz. Yani Peygamber Efendimiz'i kimse tanımıyor, sevmiyor, bilmiyor, öğrenmiyor. Bir hoca olarak cübbeyi kavuğu giydiği zaman örneklik onda olacak. Çünkü varislerisiniz. Varis oldunuz. Cemaate, cemaat gibi davranmayı öğretin. Namazın nasıl kıldırılacağını, kılınacağını insanlara, ümmeti Muhammed'e öğretin. Safları sık yapın. Omuzlar birbirine değsin. Biraz terbiye, Peygamber Efendimizin terbiyesi, ahlakı, saygısı, sevgisi ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Amin. Ama bakıyorum da kardeşlerim, biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tanımak istemiyoruz, bilmiyoruz, öğrenmiyoruz. Peygamber Efendimiz bize her şeyi öğretmiş. bin dört yüz senesindeki İslamiyet'i, dini, namazı, abdesti, tahareti, cami adabını, ezanı dinlemeyi ve şu ümmeti Muhammed şu anda gösteriş desinler, formalite, maaş için, para için, zevk için, şöhret için, dünyalık için onların hesabını yapıyoruz. Bir hoca sakalsız. Elbisesi, giyimi elbiseleri bayağı problemli. Yani örnek olmuyorlar. Örnek hocaları pek nadir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimin izniyle her şeyleri ümmeti Muhammed'e, Müslümanlara, din kardeşlerimize öğretti. Ama biz ümmeti Muhammed, Müslümanlar olarak namazla alay ediyoruz. Namazda dalga geçiyoruz. Saflar sık değil. Omuzlar temas etmiyor birbirine. Saygısızlık yapıyoruz. Tuvalet adabımız, abdest adabımız hiç onlar eksik. Çünkü ümmet, ümmetlikten çıktı. Kul.